Evet, bu şekilde bir montajımızı yaptık. Akülü Araba Dünyası olarak, Sakarya Akülü Araba Dünyası olarak bir müşterimiz, bir arkadaşımız böyle bir akülü arabaya e, normal bildiğimiz, nasıl diyeyim, bu kadar yüksek şey olur mu bilmiyorum ama koltuk olur mu bilmiyorum ama pistonu bayağı yüksek görüyorsunuz. Şu kadar yükseğe kalkan bir, yaklaşık bir metreye kadar kalkan bir e, koltuk mekanizması var mıdır bilmiyorum ama bar taburesi gibi olabilir. Farklı bir piston mekanizması var. Neyse, vatandaş kendi imkanıyla getirdi bunu. Üstüne sıfır akülü arabamızı montajını yaptık. Gayet güzel oldu. Şu an dönüyor. Üzerine ağırlık merkezini vesaire güzelce ayarladık. Şöyle çocuğun oturduğu zaman e, şu kısımdan arkaya da düşmesin. Ay-, denge ayakları var gerçi yerde ama arkaya da gitmesin, öne de gitmesin diye belli bir hesaplamasını yaptım kendimce. Ve öne gitmeyecek şekilde gayet sağlam oldu. Çocuk şunun, şu kaputun üstüne bile otursa devrilmez. Şu e, arka kısmın tepesine bile otursa devrilmeyecek şekilde bir sistem yaptım. E, şu an için gayet iyi. Sıfır akülü arabamız e, arkadaşımıza yeni Agora'da açılmış. E, arkadaşımız Agora Serdivan Agora A V M'de bir berber, daha doğrusu kuaför işletmesi açmış. Oradaki arkadaşımıza hayırlı olsun. Gayet güzel oldu. Zaten akülü arabamızın kendisi çok güzel. Ne olmuş oldu? Berberin işte e, çocuğu tıraş edebileceği seviyeye çıkarak şurada kırt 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 kırt, tam şu an elim hizası, tam şu mesela göğüs hizamda. Şöyle diyeyim, gelecek oturacak çocuk kırt kırt kırt. Bu tıraşını yapacak. Buralarını gelecek temizleyecek. Belki emniyet kemerini takacak. Kornasına basacak çocuk. Müziklerine bakacak. Müziklere bakarken bir şekilde eğlenecek. Bu şekilde belki gaza basacak, işte gidip gelmek isteyecek. Şu an faal halde. Ha, şurada e, P, park modu açık olduğu için park modundan çıkartayım bunu. Buradan basacak. İşte ileri geri gidecek vesaire. Belki ebeveyni alacak, sağa sola çevirttirecek, ileri geri yapacak, park tuşuna basacak vesaire gibi. Şu an faal halde e, vatandaşa, arkadaşa, müşteriye diyelim teslim ediyoruz. Edeceğiz. Bir tane de sarısından istedi. Veloci olan, ebebekte satılan bir ürün var. Veloci diye. Akartoys'un ürettiği. O ürünü de yapacağız nasip olsa bakalım. Ee, az sonra da bir diğerini getirecek. Onun da montajını yapacağız. Şöyle gördüğünüz gibi dönüyor. Berber arkadaşlar da basitlik olacak. Şurada da kolu var. Berber arkadaşımız buraya bastırmak suretiyle, şöyle bastırmak suretiyle aşağı indirecek. Şu, e, seviyesini aşağı indirecek veya yukarı kaldıracak. Alttan toplamda altı tane vida attım. Hepsinin uçlarını ve iç kısımlarını silikonladım. Gayet sağlam oldu. Boşluklu olan yerlere ahşap malzemeyle doldurdum, pullarla vesaire. Tam taş gibi oldu yani şu an akülü araba sapasağlam oldu. <laughs> Sanki bu stand için üretilmiş gibi oldu. Şu kısmını henüz takmadım. Bunu vatandaş kendisi dükkanına gittiği zaman güzelce takar diye.
Ön camını şu an için ön mika olan kısım camını takmadım. Her şeyi teslime hazır bir vaziyette de teslim edeceğiz nasip olursa. Durum bundan ibaret. Bugatti arabamız hayırlı olsun diyoruz. Çocuklar için eğlenceli ee, tıraş deneyimi olsun inşallah diyoruz. O çocuklar da gelip bizden akülü araba alsınlar diyoruz. <laughs> Allah'a emanet olun. Güle güle. Bay bay.